Abi
Döndücüğüm.
yaşa lan Osman, seneye de düğününüzü ben yapacağım. Hadi şerefinize.
Ay şerefine.
Hadi Kantar kalk kalk. Kalk kalk.
Ayıp olur ya.
Kalk canım kalk.
Aman ya, yapmayın be.
Hadi canım.
Sen de kalk, Filistin, kalk aman.
Hadi kalk hadi kalk. Kalk. <laughs>
Aman.
Geldim döndücüğüm, geldim canım. Yaşa döndüm ben.
La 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 la. Ne lan, dalga mı geçiyorsunuz benden? Ayı oynatır gibi ortaya almışsınız beni ha?
Estağfurullah, ayı dedin de aklıma geldi Kerim.
Sus lan sus, güldürme beni! <laughs> Kantar bana ne zaman atalarımız ne buyurmuş diye soracak olsa ben hemen ayıya sormuşlar. Ensen neden kalın <laughs> derim ondan.
Aman Kerim, sen de domuzuna söylüyorsun ha!
Hadi iyiliğini versin hadi.
Bırakın şimdi kantarı döndücüğüm. Sen çok güzel şarkı söylersin. Hadi bize neşeli bir şarkı söyle canım.
Hadi döndücüğüm, bizi kırma bakalım ha sevgilim.
Ay, bilmem ki nasıl olur.
İsteriz, isteriz, isteriz.
Madem ki bu kadar ısrar ediyorsunuz, peki.
Canım döndüm benim, hadi bakayım.
Saymadım, saymadım kaç yıl oldu. Sen ellerin olalı. Bilmem mi yüzün Güldüm mü, güldüm mü? Ayrıldık ayrılalı, ayrıldık ayrılalı, ayrıldık ayrılalı.
Ah üfürme ah hop!
Aman Kantar, şuna bak nasıl çalım atıyor. Seninki şimdi şakıyacak.
Sizlere şimdi Verdi'nin La Traviata operasından Violetta'nın aryasını söyleyeceğim.
Tra voi saprò dividere il tempo mio giocondo. Tutta è follia, follia nel mondo ciò che non piace. Godiamo fugace rapido il gaudio dell'amore, in fior che nasce muore.
Nuriye, rahmet geliyor. Bülbüle bak.
Godiam, fuggita, fuggita il mondo ciò che non
Yürü, yürü, yürü. Bırak şarkıyı.
saprò dividere il tempo mio giocondo.
Ay teyzeciğim yağmur yağıyor, yağmur yağıyor.
Otur, otur yerine, mondo il mondo, ne monache c'è.
Yağmur yağıyor, göreceğim.
Godiamo fugace rapido il gaudio dell'amore, il fior che nasce
Aman Kantar, Allah bile şarkı söylemesini istemiyor.
e più si può godere.
Klibi ıslatan.
Godiamo, ci invita, vita cento lusinghe, ah, ah, ne scoproi, ah, ah, ne scoproi, ah, ah,
Senin boynum yağmur, yağmur vallahi yağmur.
Hadi içelim, ne duruyor canım?
Yok yok, içmeyelim, içmeyelim de dağılalım. Kantarı almaya gideceğim. Yoksa bana çok kızar, çok.
Lan bu kafayla mı?
Gitmesem çok kızar.
Boş ver lan kantarı. Kantar da kim oluyor? Ben kendi başıma bir firmayım.
He.
Fazla yüz verme o kadara. Ne demiş atalarımız?
Ne demiş atalarımız lan?
Burada sormuşlar ense kokun neye kalın diye.
Sus! Yalancı sirseri! Beni görünce hemen değiştirdin değil mi? Her zaman ayıya sormuşlar dedi. <laughs> Konuşma! Şimdi ben konuşacağım. Bu ne hal lan? Meşveret mi kurdunuz?
Kantar döndü bana demişti.
Sus! Zerzevat kafalı karı! Bu ne hal lan?
O hal iyi bir hal değil Sayın Kantar.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Söyleyin şimdi ne olacak?
Ne olacak, tümden kovulacağız.
Kovulmayacaksınız Sayın Kerim Beyefendi.
Heh.
Sana daha ağır bir ceza vereceğim.
Ya.
Sen var ya, aha bu Ayşe'yle, Ayşe kıza seni evereceğim.
Heh. Heh. Aman aman beni kovun Sayın Kantar. Beni öldürmeyin, beni kovun Sayın Kantar.
Kovmayacağım seni. Kovmayacağım lan, bu Ayşe kızla evlendireceğim seni.
Aman.
Hapşırma Timur, hapşırma! Sinirlendirme beni! Hep suç sende! Mani olabilirdin efendim, mani olabilirdin!
Ay benim elimde mi karıcığım, sultanım? Ben yağmurun yağmasına nasıl mani olabilirim ha?
Timur tepeme attırma benim! Ben sana yağmura mı mani olabilirdin diyorum!
Anlamadım karıcığım, güzelim kızma. Ben neye mani olabilirdim ha?
Davetlilerin gitmelerine! Erkek değil misin? Gücünü gösterseydin!
Evet, erkeğim.
Erkek olacak şuna bak! Biraz ıslanınca hapşı, hapşı, hapşı! Çıt kırıldım sen de!
Ama yeter karıcığım Allah aşkına.
Ne dedin, ne dedin?
Yeter dedim, anladın mı?
Ağzından çıkanı kulağın duysun Timur!
Kulağım da duyuyor, ne söylediğimi de pekala biliyorum. Yeter artık be, yeter!
Timur ne oluyor sana?
Elinin körü oluyor. Yok mani olacakmışım, yok hapşırmayacakmışım, yok nefes almayacakmışım, yok konuşmayacakmışım.
Timur kendine gel, delirdin mi?
Evet, delirdim!
Hep komşular duyacak!
Duyarlarsa duysunlar be! Yetti artık ya! Erkek görsün gözünüz!
Ama sonra pişman olursun!
Erkek kızaklıyım kılıbıklıyım göreceksin! O kadar! Çekil hadi! Hadi canım efendim bırak! Bu ağlamalara karnımız tok bizim! Erkeğim ya çekil! Erkek be! Nuri Kantar! Nuri Kantar! Beni dinle Nuri Kantar! Erkek görsün gözün! Erkek! Erkek!
Ne ya? Kulağına bir erkek sesi geldi mi?
Ne?
Kulağına erkek sesi geldi mi?
Ama ben erkek sesi falan duymadım Kantar.
Bana öyle geldi de. Hadi kalk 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 yatalım, yürü yürü.
Of be! Of be! Dünya varmış be! Hey! Hey! Yok kardeşim yok. Bana tesir edemezsin. Sana bir defa uydum. Ondan sonra Tijen'e bir çıkış yaptım. Sabahleyin Tijen acısını kat be kat çıkarttı. Yok. Senin hatırın için ben huzurumu bozamam. Bırak Allah'ını seversen.
Sakın bir daha bana atma. Gari senin sınıfın belli oldu.
Klibikler sınıfından 125 numaralı Timur Hakmen.
Ne dersen de bana vız gelir. Vız gelir. Sen onu bunu bırak da şu gazetedeki resimlere bak.
Dur bakayım lan Burhanettin. Amanın, amanın mahvoldum. Amanın hapı yuttuk, hapı yuttuk.
Niye hapı yuttun dünürcüm ha?
Neden olacak? Bu resimleri buraya kim koymuş ha? Beni zevk sefa adamı zannedecekler. Mahvoldum. Ulan katip, bu gazetaları derhal toplat.
İmkansız efendim, Anadolu baskıları çoktan dağıldı.
Öyleyse tekzip et.
Neyi tekzip ediyorsun dünürcüm? Bırak Allah'ını seversen.
Allah Allah, resim hiç tekzip edilir mi? Yandık, mahvolduk. Bu hafiflik lan.
Müsaade ederseniz efendim bir önerim var.
Nedir?
Seçim bölgesine yenge hanımı da beraber götürün.
Neden lan?
Aile birliğinizi seçmenler yakından görmüş olurlar.
Ya öyle mi? Ha, aferin, aferin. Hoşuma gitti lan. <laughs> Hoşuma gitti. Böylece aile birliğimizi görmüş olurlar değil mi? Aferin, hoşuma gitti. Zaten son yıllarda politikacılar böyle eşleriyle seçim bölgelerine gidiyorlar. Bir moda oldu. <laughs> Burhanettin, oğlum saçımı dara.
Dur kız, o kadar heyecanlıyım ki diyeceğim.
Alışık değilsin de ondan Nurişciğim.
Ha, ona da alışırız şekerim.
Dediklerimi sakın unutma. Aman damat. Yazıhaneyi iyi idare et. Koruyayım seni bakayım ha.
Siz hiç üzülmeyin babacığım.
Aman dünürcüğüm biz de varız, hiç merak etme.
Babacığım başarılar. Doğrusu hiç istemiyordum ama ne diyelim.
Bir şey deme kızım. Politika bu. Bu da hastalık.
İnşallah çabuk kurtulursunuz bu hastalıktan.
İnşallah.
İnşallah.
Kapat çeneni de yürü. Müsaadenizle dua edin Tican Hanım.
Güle güle Nuri Bey.
Rica ederim.
Hadi Allah'a ısmarladık diyeceğim.
Hay çenen.
Güle güle Osman. Kendine dikkat et, emi üşütme. Hadi güle güle.
Hadi, Kakalama canım Allah aşkına.
Hadi, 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 yürü, yürü.
Hadi kızım. hadi Allah canım geliyorum, dur canım itip kalkma.
Lan kadın, çenesi düşük, yürüsene.
Ha, ha, sağ ol Katip Bey. Sağ ol, sağ ol. Ha, ha.
Güle güle. Güle güle, olur olur. Güle güle. Güle güle.
Güle güle. Güle güle.
Olur olur. Tamam. Güle güle. Olur olur.
Güle güle. Güle güle.
Su gibi gidip gelirler inşallah.
İnşallah, inşallah.
Timur, Timur!
Efendim?
Hadi bakalım sen de baro başkanlığı çalışmalarına. Marş marş!